Selam Bilge. Umarım Hastinapur'un konukseverliğinden memnunsunuzdur.
Çok memnunum Gandhar Prensi. Yeğenlerimizin inanılmaz fedakarlığıyla gönlümü kazandı. Bir nimet dileyin. Ne oldu Gandhar Prensi? Gözlerinden dökülen yaşlar da ne?
Ben ne yapacağımı bilmiyorum usta. Aklıma bir an Pandavalar geldi. Keşke onlar da bu konukseverliği yaşasalar ve ben de onların hayır dualarını alsaydım. Demek istediğim, hakikaten misafirperverliğimizden memnunsan, o zaman lütfen ormana git ve orada yeğenlerim için hayır dua et, olur mu? Ha, ha, bu, bu arada izin ver sana hizmet etsinler. Çünkü şu anda çok zor bir dönemden geçiyorlar. Duaların onlara yardım edecek.
Elbette. Bugün mutlaka yola çıkarız. Madya sen oğlum.
Evet Durvasa.
Pandavalara misafirperverliklerini kabul etmek için onları ziyaret edeceğimizi söyle.
<laughs> Onlar için bundan daha yıkıcı bir şey olamaz. Açlıktan kırılıp gidecekler Duryodhan. Bir şey diyeyim mi sana? Böylece başlarına büyük bela açacaklar. Onun öfkesi ve bedduası hiçbir zaman kontrol edilemez. Zavallı Arjun. Pashupadast'ı gidip almadan önce Durvasa'nın büyük engeliyle karşılaşacak ve kül olup havaya karışacak. <laughs> Şimdi söyler misin Duryodhan? Pandavalar Durvasa ile on bin öğrencisini nasıl besleyecek?
Ah, ah, evde tek lokma bile yiyecek kalmamış.
Merhaba.
Selam yabancı, ne yapıyorsun? Ormanda yolunu mu kaybettin?
Hayır, size Bilge Durvasa'nın mesajını getirdim. Durvasan bu tarafa doğru geliyor. O ve öğrencileri için hazırlık yapmanızı rica ediyorum. Çok yakında burada olurlar.
Duryodhan, artık Lakşagra'da başaramadığımız şeyi Durvasa'nın sayesinde başaracağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.